Merhaba arkadaşlar, kitabımızın on dördüncü bölümü olan örnek projeler konusuyla bir kez daha karşınızdayız. Bu bölümde kitabımızda on dördüncü bölümde oluşturduğumuz örnek projeyi inceleyeceğiz. Bu proje daha önceki tüm bölümlerde yaptığımız uygulamaların bir toplamı. Her proje bölümde uyguladığımız uygulamaları tekrar, çok fazla uygulama dedim üst üste, kusura bakmayın. Bütün bu uygulamaları tekrar tek bir noktada bir ufak oyun için bir araya getirdik. Oyunumuzun, daha doğrusu küçük bir haritamızın hafif oyunlaştırılması için çok küçük bir hedef belirledik. E, ve bu hedefi yerine getirdiğimizde küçük bir cutscene karşımıza çıkıyor. Bu cutscene'le de belli bir amacı yerine getirdiğimiz bilgisi oyunculara aktarılıyor ve proje sonlanıyor, oyun sonlanıyor. E, zaten tamamlanmış proje üzerinden neleri nasıl yaptığımızı hızlıca anlatarak geçmek istiyorum bu bölümü. Çünkü zaten hemen hemen her şeyi inceledik. Daha önce yaptık, uyguladık. Bir araya getirildiklerinde nasıl bir sonuç çıkacağını görmek için tek tek inceleyebiliriz. Öncelikle projemizdeki ortamımızdan bahsedelim. Dört tane şu şöyle gösterebileceğimiz meşalemiz var. Tabii ki bunlar meşale değil aslında, sfer modelleri, küre modelleri ama bunların meşale olduğunu varsayabiliriz. Böyle değişik bir yapı oluşturduk. O auto cancel, auto save cancel diyelim. E, bu birinci meşalemiz. Şu trigger box'ın içerisine doğru yürüyüp içine girdiğimiz zaman e, meşale yanmaya başlayacak ve birinci meşalenin yandığı bilgisini alacağız. Daha sonra bu odaya gelip şu görmüş olduğunuz butonun önündeki trigger'ın içine girip butona E tuşuyla basacağız. Kapımız, kapımızın üzerindeki Material Instance kontrollü kod üzerinden geçen bir önceki projemizde uygulamasını yaptığımız şekilde Material Instance kod üzerinden fonksiyonlar ve değişkenler yardımıyla rengi yeşile dönecek ve kapının makine e, aktörü çalışıp kapıyı açacak. Kapıdan içeri girebileceğiz. Daha sonra e, bu kapı açma için kullandığımız trigger aynı zamanda şu görmüş olduğunuz ve diğer bu e, platformları hareket ettiren makine sekanslarını, makine animasyonlarını çalıştıracak. Diğer bu platformlarımız sabit. E, buradan karşıya geçebilmek için platformların üzerine zıplayıp e, platformdan diğerine atlayarak buraya ulaşmaya çalışacağız. Bu küreyi de, daha doğrusu meşaleyi de yaktıktan sonra tekrar karşıya geçip bu sefer kapalı odalarımızdan birine gireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi kapalı bir ortamımız var. Dışarıdan gün ışığı girmiyor. Şurada bir adet meşalemiz daha var. Buraya da bir asansör yardımıyla daha önceki örneklerimizde yaptığımız gibi içine girdiğimiz bir trigger volume aracılığıyla tetiklenen bir asansör makine animasyonu sayesinde yukarı çıkıp bu meşaleyi de yakacağız. Böylece dört meşalemizin üçünü yakmış olacağız.
Bu dört meşalenin üçü yakıldığı zaman blueprint içerisinden bir kontrol sistemiyle bu küremiz yeşile dönecek ve kapımız açılacak. Yani bu kapının açılabilmesi için diğer üç meşaleyi yakmamız gerekli. Son meşalemiz ise bu odada. En son bu meşaleye ulaşabilmemizi istedik çünkü burada trigger içerisine girdiğimizde çalışacak olan bir e, yine meşale yanma ile ilgili bir animasyonumuz ve daha sonra çalışacak bir matine e, sinematik ya da cutscene'imiz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi burada kameramız var. Bu kameramız matine ile hareket ediyor. Ve oda içerisinde gezerken sırayla meşaleler yanacak. E, bunu biraz sonra hep beraber göreceğiz nasıl çalıştığını. E, öncelikle adım adım giderek neyi nasıl yaptığımızı inceleyelim. E, third person kameraya sahip bir kod projesi yarattık ilk, ilk önce. Daha sonra kod örneklerimizi bir önceki e, programlama bölümündeki gibi oluşturduktan sonra projemizi derledik. E, kod kısmıyla işimiz bitti. Hemen hemen aynı şekilde çalışıyor. E, daha sonra meşalelerimizin nasıl yanacağı ile ilgili kısma gelelim. Görmüş olduğunuz gibi meşalelerimizin üzerinde bir tane e, visibility'si kapalı olan e, particle'ımız var. Aynı zamanda bir tane de ses, e, otoaktif kısmı kapalı ses node'umuz var. Burada audio kısmından e, audio cue'lara ulaşabilirsiniz. Örnek birkaç sesimiz var. Ateş de bunlardan bir tanesi. <coughs> Trigger içerisine girdiğimiz zaman e, biraz sonra görelim onu isterseniz. Bu ateş particle'ı visible hale gelecek. Audio çalışır hale gelecek ve burada bir yanma efekti oluşmaya başlayacak. Her e, meşaleyi belirtmek için de üstlerine bir tane ufak e, ok, e, imleç anlamında çalışan birer ok modeli e, üç D mesh'i koyduk. Bu mesh'e projenin içerisinde zaten erişebilirsiniz. E, bunun biraz daha güzel gözükebilmesini sağlamak için de e, küçük bir matine animasyonuyla bu okumuzu yukarı aşağı hareket eder hale getirdik. Okumuzun nasıl çalıştığını görmek için hemen matineden matine aktör üçe gelelim ve play e, diyelim. Bu loop'lu bir şekilde görmüş olduğunuz gibi aşağı yukarı hareket eden bir e, matine aktörü. Bütün oklarımızda da aynı şekilde benzer bir matine sekansı var. Hemen level blueprints'e girerek bunu kapatalım. Hatta level blueprints'i şöyle yukarı alırsak daha e, mantıklı olabilir. E, görmüş olduğunuz gibi birazcık karışık bir e, blueprint'imiz var. Bunu hemen e, Biraz daha basit indirgeyerek bahsedelim. Öncelikle event begin play, yani oyun başlar başlamaz e, event'in başlar başlamaz çalışması istediğimiz, yani bir initialize yapmasını istediğimiz node'ları buraya bağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi makine aktörleri, ok aktörleri burada. Daha sonra biraz sonra bahsedeceğimiz bir e, integer değeri set, yani integer'da değer verme işlemi de yapıyoruz. Ondan ama biraz sonra bahsedeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi bütün e, oklar yukarı doğru hareket ederek bu imleci göstermekte. E, bu trigger'a bastığımız zaman, trigger'ın üzerinden geçtiğimiz zaman yine blueprint'imizden şu herhangi bir trigger'ı alalım. Yanılmıyorsam hepsi aynıydı buradakilerin. Evet, yine hatırladığımız üzere do once kullandık trigger'larla. Tüm trigger'lar aynı olduğu için sıradan göstermeye gerek yok sanırım. Trigger'ın içerisine girdiğimizde e, on actor begin overlap e, trigger çalışıyor. Do once var, yani bir kez çalışıyor. E, ateş particle'ımızın toggle visibility'si açık hale geliyor. Sesimiz playleniyor, yani oynatılmaya başlanıyor. Yukarıdan aşağı hareket eden okumuz, arrow modelimiz e, visibility'si gizleniyor. Ve daha sonra birkaç işlem daha yapıyoruz. Onlardan biraz sonra bahsedeceğiz. <coughs> Özür dilerim. E, görmüş olduğunuz gibi buradaki e, yaptığımız işlem tam olarak bu. E, diğer tarafa gelecek olursak burada bir tane yine geçen seferki kod örneğimizdeki gibi bir tane kırmızı topumuz var. Ve yine aynı şekilde e, buradaki trigger volume'dan kapının açılması ile olan ilgili olan e, trigger volume'u bulabilirsek eğer hemen şuradan. Evet, yine e, görmüş olduğunuz gibi bu hacmin içerisinde olduğumuzda over, geçen seferki e, makine örneğimizdeki gibi e, butonun içerisinde, butonla ilgili e, hacmin içerisine girdiğimizde true değeri verilecek bir over değişkeni. Bu değişkenin içerisine girip girmediğimizi kontrol eden bir branch ve eğer ki içindeyken E tuşuna basıyorsak kapının açılma animasyonu. Ee, daha sonra şuradaki platformların bunun ve şu e, diğer platformun çalıştırılması ile ilgili detaylar var. Şuradan hemen play rate'de bir verelim. Bununla ilgili ufak bir şey göstermek istiyorum biraz sonra size. Ee, görmüş olduğunuz gibi bu işlemi yaptıktan sonra e, set door olan fonksiyonumuz çağrılacak. Ve e, yine bir önceki örneğimizdeki gibi set door fonksiyonumuzdan bu sefer tek bir fonksiyon kullandık. Görmüş olduğunuz gibi kapının rengi yeşile döndürülecek. Kod üzerinden yine benzer bir şekilde fonksiyonumuz e, kapının renk değerini alıp, nColor değerini alıp Hangi renk olduğunu bulup, ki bu biz yeni durumumuz için yeşil, yani bir parametresi. Bu parametreye göre kapının üzerindeki topun rengini belirleyecek Material Instance yardımıyla. İsterseniz onu da hemen hızlıca bir görelim. Görmüş olduğunuz gibi. Okey. Görmüş olduğunuz gibi V-Color adında bir e, değerimiz var. Aynı zamanda bu emissive color'ımızı da etkiliyor. Yani bu parlayan bir top karanlıkta da parlayabilsin istedik. Ve yine görmüş olduğunuz gibi bu sefer vektörel bir e, V-Color e, değerine sahibiz. Geçen sefer de gerçi vektörel kullanmıştık doğal olarak. Ee, içeri girdiğimizde bu odadan kapı açılıp platformlar hareket etmeye başlayacak. Zıplayarak karşıya geçmeyi deneyeceğiz. Başarılı olabilirsek bu hacimden içeri gireceğiz ve yine ee, hacimden aynı işlemler gerçekleşecek. Meşale yanmaya başlayacak. Daha sonra üçüncüsüne ilerleyip üç meşaleyi birden yaktıktan sonra bu kapı otomatik olarak açılacak. Üzerindeki top yine Material Instance'ından dolayı blueprint e, yeşil hale getirecek. Kapı açılacak ve içeri girip son meşaleyi yakabileceğiz. Son meşalenin sistematikleriyle ilgili birazdan size bilgi vereceğim. Ama öncelikle bu üç tane e, meşalenin yakılıp yakılmadığı bilgisi nasıl tutacağımızı isterseniz ele alalım. Bunun yanı sıra bir de e, bu işlemi ekrana nasıl bastıracağımız da önemli bir konu. E, çünkü oyunculara kaç tane toplamda meşale olduğunu ve e, kaç tanesini yaktıkları bilgisini de vermek istiyoruz bir yandan. Şöyle oyunu başlatırsak zaten üstteki görmüş olduğunuz, birazdan yazı kalkınca yakılan meşale sıfır bölü dört şeklinde gördüğünüz e, değeri tutma. Görmüş olduğunuz gibi meşalenin üzerine gelince bir tane yaktığımız için değerimiz bire yükseldi ve meşale yandı ve ok da yok oldu. Bunu nasıl yaptığımızı da birazdan e, detaylı bir şekilde açıklamaya çalışalım. E, tekrar blueprintimize dönersek, özür dilerim aşağı e, kaydı. Evet. Tekrar e, blueprintimize dönersek görmüş olduğunuz gibi fire adını verdiğimiz bir tane değişken yarattık. Integer. E, bu integer tam sayı değerimiz ilk başta demin gösterdiğim ve biraz sonra açıklayacağım dediğim e, event begin play durumunda, yani ilk oyunun başında sıfır olarak atanmıştır. İlk değeri sıfırdır çünkü hiç meşale yakmadık ilk durumda. Daha sonra her meşale yakıldıktan sonra fire değerine bir eklenip tekrar fire, e, fire değerine verilir. Yani fire artı bir, sıfır artı bir, bir, bir artı bir, iki şeklinde artarak <coughs> e, bu değer fire değişkeninde tutulur. E, bununla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Görmüş olduğunuz gibi daha sonra H U D ile ilgili, yani e, Heads Up Display ekranında e, görmüş olduğumuz yazı ve kullanıcıyı bilgilendiren bir U I vardı hatırlayacağınız üzere. Onu nasıl güncelleyeceğimizi ve nasıl yazdığımızı isterseniz kısaca bahsedelim.
Hemen e, bu blueprint'ten e, H U D Message ve Score H U D isimli iki tane blueprint'imiz olduğunu görüyorsunuz. Çift tıklayalım. H U D Message ve Score H U D. Öncelikle H U D Message'ı yarattık. H U D Message bir e, H U D e, blueprint'i. H U D blueprint'i içerisinden event e, receive draw H U D'dan bir çıkış aldık. Yani bu şu demek, oyun başlar başlamaz bir H U D çıkışı demek. Bizim biraz önceki event begin e, node'umuza benziyor. Şuradaki event begin play node'umuza benziyor. E, buradan draw text isminde e, bir node kullandık. Bu node doğrudan e, şu mesajı ekran koordinatı olarak sıfır, sıfır noktasına şu seçilen font ile şu scale değeriyle basmakta. Fontu nasıl eklediğimizi soracak olursanız Materials'ın içindeydi yanılmıyorsam fontumuz. Ama yanılıyor da olabilirim. Yok, hayır, burada. Ee, direkt add'den font diyerek herhangi bir font ekleyebiliriz. Ee, evet, bu işlemi de yaptıktan sonra Particles, e, tekrar Blueprint'e geçelim. E, eklediğimiz fontu buradan listemizden seçip e, hangi fontun çalışmasını istediğini belirleyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi burada üç tane e, ayrı node kullandık. Bunların kullanım amacı şudur. E, ilki statik bir mesaj, ikincisi de statik bir mesaj. Çünkü dört tane e, yakılabilecek meşalemiz her zaman dört olacak. Bu da statik. Arasındaki kısmı ise dinamik bir değerle dolduracağız. Bu nedenle üçünün de Y e, ekran koordinatları sıfır, X değerleri ise değişik. E, şu şekilde açıklayabiliriz. En üst ekranın mouse'un olduğu şu andaki noktası sıfır sıfır ise e, sağa doğru gidildiğinde X, aşağı doğru indiğinde ise artı Y şeklinde bir ekran koordinat sistemimiz mevcut. E, sıfır sıfır nokta başlangıç noktamız tam olarak burası. E, buradan fontumuzu yazmaya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yakılan meşale kısmı burada yazacak. Daha sonra ikinci kısmımız, yani üç yüz yirmi birim sonraki kısım, kısmımız çözünürlüğe göre, yani şuralardan yaklaşık olarak başlayacak ve dinamik olarak atacağımız değere girecek. Üçüncü mesajımız bölü dört ise üç yüz otuz altı şeklinde bir birimde yazılmış. Hemen yanında bölü dört şeklinde bir e, bildirim yazacak. Görmüş olduğunuz gibi <clears throat> e, Draw Text'in dinamik değişkeni doğrudan Event Show Text adında bir e, node'dan geliyor. Görmüş olduğunuz gibi from score H U D diye bir belirtme var burada. O da şu score H U D e, blueprint'imiz. Bu blueprint'imiz değişik bir blueprint. Şuradan e, blueprint'ler arasından gösterebiliriz ama e, bunu tekrar aslında açmak da istemiyoruz bir yandan.
Yani bir tane daha oluşturmak istemediğimiz için. E, biraz sonra bahsedelim o zaman bundan. Temel olarak ne yaptığımızdan bahsedelim. E, burada yaptığımız şey yeni bir fonksiyon oluşturup showText adında e, H U D message adındaki H U D blueprint'imize erişim sağlamak. Bu fonksiyonun da fire adında bir değişkeni var. Tıpkı daha önceki örneğimizde e, custom event oluşturduğumuz gibi. Neredeydi custom eventimiz? Aa, evet, topumuzun içerisinde. Tıpkı buradaki bir custom event oluşturmamız gibi H U D'lar için de yine bu şekilde bir e, şey blueprint oluşturabiliyoruz. Bunu hemen compile edelim. Evet, bu şekilde blueprint'imize e, erişebileceğimiz bir fonksiyon yarattık. Şuradan sağ tuşla da blueprints kısmından Blueprint Interface e, adıyla oluşturulan bu özel tipteki blueprint'imizi e, gösterebiliriz. E, hemen silelim bunu fazla olduğu için. İsterseniz yine blueprints'ten e, diğer blueprint tiplerine de erişmeniz mümkün. E, görmüş olduğunuz gibi bu fonksiyon tıpkı deminki custom event gibi fire değişkenini alacak ve text'e aktaracak. E, bununsa nerede olduğunu şuradan görebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi show text fonksiyonumuz e, değerini burada tuttuğumuz kaç tane meşale yaktığımız sayısından alacak. E, şuradan. Ve her yeni meşale yakıldığında bu sayı update edilecek. Bir de burada unutmadan belirtmemiz gereken şöyle bir e, durum var. World Settings'te e, kullandığımız H U D class'ının H U D message olduğuna dikkat etmemiz gerekli. Bu başta biz ilk kez oluşturduğumuzda tabii ki H U D farklı ya boştur ya da farklı bir H U D class'ını kullanmaktadır. Biz bunu kendi H U D message class'ımıza eşitlemeliyiz. Böylece bizim dünyamızdaki e, oyun uzayındaki e, oyun dünyasındaki hangi H U D class'ını kullandığımızı e, oyun motoruna aktarmış olacağız. Unreal Engine dört bu şekilde bilebilecek o an kullandığımız e, H U D class'ını. Player'ımızın controller, get player controller nodu ile e, değerimizi alıp get H U D deyip, yani hangi player H U D class'ını kullandığımız bilgisini de show text e, fonksiyonuna aktarmamız lazım. Bu sayede sistem H U D message bu node'ların bizim aktif olarak kullandığımız e, node'lar olduğunu anlayabilecek. Ve yine bu şekilde eğer ki her e, meşale yakıldığından sonra bu değerimizi kontrol ettikten sonra branch ve condition kullanarak bu fire değerimiz eğer ki üç ise E, bu condition doğruysa yani e, kapıyı açıp üstteki e, kapının üzerindeki, yani şu son kapımızın e, üzerindeki kırmızı topu yeşil renge çevirip içeri girebilmemize olanak sağlayacak. Bu işlem de tamamlandıktan sonra son odadaki meşalemizle ilgili e, birkaç tane hatırlatma yapalım. Şunları kapatalım. Son odamızdaki meşalenin özel bir durumu var. Bu meşale de yakıldıktan sonra yine e, sayımız arttırılıp ekranımız güncellenecek ve sayı, yakılan toplam meşale sayısı dört olarak e, güncel hale getirilecek. Daha sonra iki saniyelik bir gecikmenin ardından sinematik moda geçeceğiz. Bu durum elimizden e, bütün kontrolleri alacak, player'ımızı, karakterimizi gizleyecek, e, hareketlerimizi engelleyecek ve son sinematiğimize sahip e, matine aktörünü aktif hale getirecek. En sonunda da şöyle bir mod daha kullandık. Bu matine aktörümüz e, sonlandığı zaman Quit Game nodunu aktif hale getirip oyundan çıkacağız. Sinematiğimizi nasıl yaptığımızdan kısaca bahsedecek olursak, bu görmüş olduğunuz gibi matine aktörümüz beş. Edit diyerek, o özür dilerim, bu e, özelliklerimizi açıyor. Birden fazla beş isminde aktör kullanmanın da zararlarını <laughs> görüyoruz. Kusura bakmayın, açamadım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu, hatta bunu yukarı alalım. E, oldukça dolu bir e, matine aktörümüz. En üstte cam var. Yani şu kamera, aktif olarak kameramız. E, görmüş olduğunuz gibi movement'ları var. Şu anda e, tam olarak hareketle göstermek istemediğim için size en son halde oynarken görelim. E, kameramız hareket edecek. Belli bir hareketi gerçekleştirdikten sonra sürekli yerlerini, pozisyonu değiştirip e, yine her zaman yaptığımız gibi movement'lara birer key atarak enter tuşuyla görmüş olduğunuz gibi e, kameramızı hareket ettiriyoruz. E, kameramız hareket ederken şu görmüş olduğunuz meşaleleri de sırasıyla yakarak kamera önünden geçtikçe güzel bir görüntü oluşturmaya çalışacağız. Bunun yanı sıra görmüş olduğunuz gibi kamera aktörü kullandığımız zaman e, tek başına bunu kullanmak yeterli olmayacaktır. Buraya bir de e, kamera grup oluşturmamız gerekecektir. Director Group. E, bu Director Group temel olarak ne yapar derseniz e, şuradan isterseniz bir kez daha gösterelim. Gerçi bir tane oluşturduğumuz için bir tane daha oluşturmamıza izin vermeyecektir ama buradan yeni bir Director Group oluşturduğumuz zaman görmüş olduğunuz gibi Tracks'in üzerine yeni bir bölüm açacaktır. Ee, burada bir kez Enter'a bastığımızda bize şöyle gösterelim isterseniz ama zaten seçili olduğu için göstermiyor. O yüzden şunu silip bir kez daha Director Group seçilirken Enter'a bastığımızda hangi kameranın aktif olması gerektiğini soracaktır. Bizim kameramız bir tane zaten. OK dediğimizde ise bu süre zarfında e, görüntüyü bizden alıp bu kameranın gördüğü görüntüyle değiştirecektir. Onu gösterecektir.
Bunu kapatarak isterseniz e, şöyle şuraya giderek e, oyuna başlayalım. Burada hemen ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Deminki e, hatırlarsanız eğer play rate'imizi değiştirmiştik. Şu objenin örneğin bunu yaptıktan sonra çok hızlı olduğunu ve bir türlü başaramadığımızı, e, üzerine atlamakta zorlandığımızı fark ettiğimizi varsayalım. Bu durumda hemen bunu kontrol eden makine aktörüne gidip makinenin süreleriyle oynamak yerine buradan play rate'ini sıfır nokta sekiz şeklinde düşürebiliriz. Bu play rate azaldıkça animasyon yavaşlayacaktır. Arttıkça da hızlanacaktır. Böyle bir kontrol sistemi sağlayabilirsiniz. E, tabii şu anda da bize hızlı gelebilir. E, çok fazla açıkçası denemedim ama görmüş olduğunuz gibi bir haline geldi meşalemiz. Yanmaya başladı. Okumuz yok oldu. Tekrar bastık. Kapımız açıldı. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Bu arada kayıttan dolayı çözünürlüğümüz biraz düşük. Lütfen e, kusurumuza bakmayın. Evet, görmüş olduğunuz gibi sırasıyla son platforma atlayıp atlamamak bizim elimizde. Çünkü yetişebiliyoruz karşıya. Görmüş olduğunuz gibi meşale sayımız ikiye çıktı. Meşalemiz yanmaya başladı. Hemen koşup diğer odaya gitmeye çalışalım. Evet, koşarak ilerliyoruz. Kapalı odamıza girdik. Görmüş olduğunuz gibi karşıda okumuz bize meşalemizin yerini gösteriyor. Hemen ona doğru koşuyoruz. Bu arada görmüş olduğunuz gibi kapımız kapalı. Üzerinde kırmızı bir e, topumuz yanıyor. Giriş iznimiz yok. Hemen üçüncü meşalemizi yakmaya koşalım. Görmüş olduğunuz gibi sayımız üç oldu. Kapımız açıldı ve yeşile döndü. Son meşalenin olduğu odaya girip görmüş olduğunuz gibi odamız boş, meşalelerimiz sönük. Son meşaleyi de yaktığımız zaman iki saniyelik bir gecikmenin ardından sinematiğimiz devreye girecek. Ve bu sinematiğin ardından e, oyunumuz sonlanacaktır. E, evet, bu şekilde küçük bir oyun oluşturduk birlikte. Daha önce öğrendiğimiz e, bilgileri kullanarak. E, bunun dışında birkaç şey daha ekledik. E, umarız işinize yaramıştır bu bilgiler. Bir sonraki bölümde de paketlemeyi inceleyip e, konularımızı tamamlayacağız. Herkese teşekkürler.